Muğla'nın Milas ilçesinde Adliye Kavşağı Labranda Bulvarı'ndaki bozuk yol sürücüleri adeta çileden çıkarıyor. T V kırk sekiz ihbaratımıza gelen görüntülerde yolun ne kadar kötü durumda olduğu açıkça görülüyor. Özellikle çevre köylerden gelen vatandaşlar bu yolu her gün kullanmak zorunda. İhbar hattımıza ulaşan bir vatandaşın ifadesine göre yol yaklaşık üç dört aydır bozuk. Gidip görseniz Milas'ın en kötü yolu. Çok sayıda köylü bu yolu kullanıyor. Savcısı, hakimi, kaymakamı adliyeye gelip gidiyor. Biz de bu durumda büyük zorluk çekiyoruz. Her yere başvurduk ama yapılmadı dedi. Söz konusu yol sürücüler için büyük bir sorun teşkil ediyor. T V kırk sekiz olarak yetkililerden bu sorunun çözülmesi için acil adımlar atılmasını bekliyoruz. Evet, araçların geçerken ne kadar e, savrulduğunu da görüyorsunuz. Birçok araç da oradaki bozukluğa denk gelmemek için e, hafif solda doğru yönelip öyle geçiyor. Çekim, haber çekim sırasında da e, birçok sürücü bu konudaki şikayetlerini dile getirdiler.
Yani bu e, kamyonlardan, yük kamyonlarından kaynaklı. Ne kadar yaparsanız yapın alt zemin sağlam olmadıktan sonra o yüklü kamyonlar geçtiği sürece e, bu yol bozulmaya devam edecek. Ya e, Milas zaten e, kamyonlardan muzdarip. Aslında e, bir alternatif yol bulunabilse e, bu yük kamyonları için yani hem trafik rahatlayacaktır hem de yol bakımları daha ucuza mal olacaktır diye düşünüyorum.
Kardeşim yapılıyor, bozuluyor. Tonajlı kamyonlar çalıştığı için yapacak bir şey yok. Yani bozulması gayet normal çünkü çevre yolu olduğu için çevre yolu kalkması lazım. O da kalkmadığı için. Ya düzelse de iki ay sonra yine bozulacak. Yani o tonajlı kamyonların gitmesi lazım buradan.
Kamyonlar yapıyor ya, tonajdan ötürü. Bu tonaj biraz düşmesi gerek kamyonlarda.
Göçükler çok zararlı bir şey. Araçların alt takımlarıyla ilgili devamlı sorun ve sıkıntı yaşıyoruz. Yani bundan bir grader gibi bir şeyle bir düzelse olur. Bunu <laughs> altyapıcılar daha iyi bilir yani.